Hocam adak olarak adamış olduğum bir kurban veya ürün yerine parasını verebilir miyim? Bir şeyin üzerine adak adamış, belli muayyen bir şeye, mesela kurbana veya başka bir şeye, onun yerine o şey değil de parasını verebilir miyim?
Adak adamışım. Allah Teala adak nedir? Allah Teala'dan kendi nefsine şart koşuyorsun. Bu işim olsa bunu yapacağım. Ondan sonra bunu çeviririm. Olur mu? Olmaz. Olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Sen Allah Teala ile alışveriş yapıyorsun. Allah Teala'ya ne söz verdin yerine getireceksin. Olmaz, değişeceksin. Yerine getireceksin. Sen söz verdin, kan dökeceksin. Kan dökerim. Ya dökemiyorum şu anda zamanım yok filan. Onun için Resulullah ne demiş? Adak yapmayın demiş. Adak hayır getirmez. Allah'ın kılmadığı ferzi üzerine ferz kılıyoruz. Onun için yapmayın. Resulullah'a uyun. Adakı hayatınızdan kaldırın arkadaşlar. Güzel bir şey değil. Resulullah bizi sakındırmış ama haram kılmamış. Ama demiş adak yaklaşmayın, şart koşmayın. Tam tersine yer var Allah'a Teala. Ya Rabbi aynen adak ne yap? Şu edeptir Rabbil Alemin'den. Yani geliyorsun arkadaşa diyorsun bu işimi bul, bu işimi bitirsen ben sana bir ikram veririm. Allah Teala aynen öyle diyorsun haşa. Ya Rabbi bana bu işimi yap, ben sana senin için bir kurban keseyim. Allah Teala'nın o kana ihtiyacım var. O eti Allah Teala'ya ihtiyacım var. Onun için Rabbil Alemin'in ihtiyacı yoktur adaka. Tam tersine Allah Teala'ya yalvar, kulluğunu göster, Allah hoşnut olur ondan. İstediğinin de kat katını verir sana. Onun için adak her getirmez. Ne yapmışsan adakta sadık kalacaksın. Yani sen şimdi bir bakana gitmişsin, bir işin yürüt, bakana dedin sana bu hediye alacağım. Bu caiz değil tabi. Ama buna rüşvet derler. Velev ki bir kısmı buna hediye diyor. Ama bu ülkelerde var. Biz de onun için örnek veriyoruz. Yarın bakana dedin sana bir villa teşhis edeceğim. Yarın gittin ve bakan o villayı veremedim sana, al bu parasını ver. Kabul eder mi onu? Yapabilir misin? Bunu diyebilir misin? Diyemezsin. Ayıp olur dersin. Nasıl bakan hemen dedim vereceğim, vereceğim. Fekeyfe Rabbil alemin. Onun için alimler diyorlar ne adak etmişsen onu yerine getireceksin. Bazı özel haletler istisna. O da nedir? O adak haramdır. Evet, çevirebilirsin. Yanlış bilmemişsin, cahilsin, yanlış adak yapmışsın. Yani onun yapma imkanın hiç yok. Yoktur. O alimlerin istişaresiyle, fetvasıyla olabilir. O da çok istisna. Evet.